Heh. Evet, şöyle oldukça büyük bir alışveriş toptancısı. Evet, köydeki kalabalığı gördükten sonra yetmeyeceğini anladık ve tekrar şöyle kahvaltı tabağı alacağız arkadaşlar. Buradan kahvaltı tabakları alacağız. Onun yanında gene e, böyle bardak, çay bardakları alacağız. Bu şekilde. Evet. Şöyle sabah kahvaltı vereceğiz değerli arkadaşlar. Helva karan arkadaşlara. Onun için böyle e, köpük tabak almamız gerekiyor. üç yüz tane de köpük tabak alacağız. Evet, şuradan kahvaltı tabağı almamız lazım epeyce. Masalara reçel falan koymak için buradan da bir yirmi dört tane alalım bunlardan. Evet, şuradan anneannemize şeker alalım. Hangisi saçmalık gelin başına? Ha, oradan.
Şurada var şekerim.
Oradan mı? Ha, şuradan alalım. Şey, bu karışık ne kadar şöyle?
Orası otuz üç elli.
He, oradan bir kilo karışık verebilir misiniz bize? Evet. Alışverişimizi yavaş yavaş tamamlıyoruz. Köpük tabakları ayarlıyorlar. Kasaya doğru yavaş yavaş gidelim. Tamam. Evet, alışverişimizin bir kısmını tamamladık. Ee, biraz sonra çarşıdan biraz daha alışveriş yapacağız sevgili arkadaşlar. Simav'ın Simav'ın kapalı çarşısı. Evet. Yöresel kıyafetler.
Evet, şöyle baktığınız zaman gelinlikler, bindallılar, yöresel elbiseler, her şey burada bulunabiliyor. Değerli takipçilerimiz. Allah tam tavukçu oldu belli yani.
Bak bak dayı nasıl da?
<laughs>
Tamam. Al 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 tamam. Dur dur onlar batık.
Ha maşallah ha. Bulaşık ekibi. <laughs>
Benim oğlum da yapmak ben size o zaman deyiverin.
Kim? Kızım ben bir numara çalışacağım sizin düğününüzde, Allah Allah. Hem Fatma'nınkinde hem seninkinde. Değil mi Şükrü'ye? Hepsini evlendireceğiz inşallah yani. Değil mi? Tamam.
Hele benim oğlum.
Oo yeğenim hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, sen sormalı.
Şükür iyiyiz.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hemen seni bir masaya alalım.
Yemek yemeyeceğim ben abi.
Neden?
Valla köyde su muharrem şişiriyor karnımızı.
He.
Öyle gelemiyoruz.
İyi çay içelim o zaman. Seni oraya göndereyim çay. <laughs>
Amca iki tane evlenecek var.
Tamam. Bütün evlenecekler bizden sorumlu yani. Tamam. <laughs>
Danıcı bunların aşiretle aile üyelerinden biri yaz.
Tamam inşallah.
İkinci günü dayı.
Heh.
E, nasip olsa Kurban Bayramı'nın ikinci günü anlaştık.
Heh. Tamam. Tamam abi.
A- aynı tarife.
Aynen aynen.
Tamam dayı.
Sıkıntı olmaz, benim yeğenim o. Döndü ablamın oğlu, tamam mı?
Tamam abi.
Kefili benim.
Tamam.
Herhangi bir şey olursa yani, tamam mı?
Allah razı olsun dayı.
Tamam.
Tamam.
Oldu.
Tamam.
Tamam.
Eyvallah.
İnşallah. Tamam. Aynen.
Alırım abi.
Tamam.
Senden isterse yaz.
Bende bir şeyler var.
Tamam dayı.
Telefonu var. Alırım.
Hadi mi? Sen tavukçu dedin mi?
Ha bu kızım ha. Orada mıydın yavrum sen? İyi bak kendine, tamam mı? Sakın. Heh. Ha maşallah. Amcamın oğlu full çalışıyor bugün. <laughs>
Yok bu vardı bunlar bir şey.
Sağ ol enişte, hoş geldin.
Enişten damat.
Olsun eniştem, ayağına sağlık. Hoş geldin yani. Allah razı olsun.
Ne diyor senin kız? Eniştem diyor, damat şık, o da şık olan diye diyor, durdum diyor.
Eniştem hep şık zaten ya. <laughs> Afiyet olsun. Buyurun. Videodayım şu abi, dur sen. Aha. Hoş geldiniz. Aha. Amin yarabbim.
Evet.
Benim canlı yayın hediye de bak ha. Şahin abinin hatırına oranlarda yemek çekim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sizin de hayırlı olsun bakalım düğün. Evet. Amin inşallah. Evet. Hel, helva geldi mi? Tamam. Su, ayran. Tamam. Ekmek biraz daha ilave edin. Tamam.
Sağ ol, var ol Fatma yenge. İyi mi?
Yok yok, normal çekin.
Allah daha iyi etsin inşallah.
Tamam. Çekme. Ey, çekmez miyiz ya?
Vallahi ben fark etmedim.
Evet. Dursun, hoş geldiniz. Hemen bir boş masaya.
Biz bayağı kalabalık ya.
Tamam, hemen iki masa birleştirelim o masayı yani.
Şuraya dayı, dayı şurası boşalıyor.
Tamam, Celal'ı görevlendir. Hemen Celal'e seslen. İki masayı birleştirelim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Amcaoğlu hoş geldin.
Amcam hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Alaaddin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ ol, hoş geldiniz. İki masayı birleştirelim.
İyi mi nasıl?
Vallahi aşçılığa yeter herhalde ya. Bilmiyorum. Ta benden düştü o benden. Tamam.
Cebine koyayım.
Tamam.
Bir ata alternatif düşünürüz. Yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Gel anın gelecek geleceğini. Allah Allah.
Görkem burada mı? Gel enişte gidemedim.
<laughs> Evet.
Ne olsun?
Hoş geldiniz. <laughs>
İnternetten senin telefonunu alayım ben.
Tamam abi, olur inşallah.
Tanıdın mı?
<laughs> Çıkaramadım abi ya.
Fazla fazla Abdullah'ın kardeşin.
Fazla sen misin? Aa. Vay be, kaç yıl oldum ben seni görmeyeli ya.
Bayağı oldu.
Vallahi. Abin nasıl, iyi mi Abdullah?
İyi, ne yapalım, onlar evde işte.
Nasip bugüneymiş bak abi, ne güzel güzel bir güneymiş nasip.
İyi değil mi? Vallahi bak belki yirmi otuz yıl olmuşuzdur görüşmeyeli yani. Ya bak işte.
Nasip bu, bu güzel bir güneymiş.
Sen demese ben seni asla bilemedim yani.
Evi güzel yapmışım maşallah.
Allah razı olsun Fazlı.
O konudan senden referans alacağım.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Tamam, veririz. Gerekli kontratları yani.
Sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Tamam inşallah. Sağ olasın. <laughs> Anam anam anam. Süleyman abi yer gök araba oldu lan.
Hey.
Yer gök araba oldu.
Ee, olacak galiba kadar. Biz, biz yayan geldik.
Abo.
Baktım yol kapalı komple.
Vallahi. Ha?
Yani ağır ağır gelen kaldı.
Maşallah ya. <laughs> Hey. He?
Belle dur.
Ne?
Ağızlıkta dur.
Tamam gelenler ben emin ora tamam gelenler.
Gelenleri belli. Orada görevli.
Tamam tamam. Gelenler hemen kontrol ediyorum ben.
Her şey sağlam herhalde ya.
Heh.
Hayırlı olsun Şahin.
Sağ ol yenge. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bereketli olsun. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar. İnşallah. Heh. Ha maşallah. Adı ne bunun?
Poz ver Şahin abi. Güven Ayaz.
Ha maşallah.
Poz ver. El salla babacığım.
Merhaba. <laughs> Allah razı olsun. Gelin bakalım. Bacanak nasılsın? İyi vallahi iyiyiz. İyi ya. Kavuşturana şükürler olsun ya. <laughs> Evet.
Pazarlar turşu yiyoruz.
Eh.
Turşu yiyoruz diyor.
Oh, maşallah iyi bulmuşsun yani. <laughs> Tamam.
Gençlerim sağ olsun.
Eksik bir şey var mı masada?
Yok sağ ol.
Ha, bak aşk ama bak. Yaykına vallahi sonra sokmazsın beni yani.
Aa, keşkek de yedirmem, nohut da yedirmem. Yaykınlı seni.
Ha aynen var.
Tamam mı?
<laughs>
Oradan çekiyor musun onu telefon?
Ha çekiyor abi tepeden.
Merhaba.
<laughs> Annenle bak. Emiş ablayla kızı. <laughs>
Bir şey geliyor bana.
Ha maşallah maşallah. Köye kadar araba yolu. <laughs> Hoş geldiniz Resul. Ne yapıyorsunuz?
Hoş bulduk abi, nasıl? İyi vallahi abi.
Hemen geçin yemeğe.
Beşte mi gelin alma?
Biz yedik.
Yemeğe geç yemeğe. Ne zaman?
Yedik yedik.
Ben niye görmedim?
Biz evdeydik.
<laughs> Olmaz. Yemeğe geçin.
Dayımlara gideceğiz biz.
Hemen Resul. Yemeğe.
Tamam.
Hadi.
Ondan sonra
Yemeğe.
Biz yedik ya.
Yediniz mi? İyi, afiyet olsun. Ha maşallah.
Gelin çıkarma beşte mi Şahin abi?
Ha işte kilidi su. Resul. Hadi geçtire bak damlalar falan.
geliyor.
Tamam.
Tamam tamam.
Bekliyorlar bak, servis açıldı, yürü.
Teyzelem gelmiş. Teyzelem. <laughs> Teyzelem.
Hayır, sağ ol, Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun teyzem. Sağ olun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Evet.
Bayramınız mübarek olsun.
<laughs>
Sağ olun bakalım. Hoş geldin. Hele.
Nereye gidiyorsunuz?
Geleceğiz birazdan.
Ha, aman kaybolma.
Tanıdıklara gideceğiz.
Tamam kaybolma. <laughs>
Şahin abi.
Heh.
Hayırlı uğurlu olsun.
Nereye gidiyorsun?
Akrabalar dolacaksın geleceksin.
Bak kaybolma, bak gelini indireceğiz ha.
Kaçta gelen?
Şimdiden sonra yani ezan okunduktan sonra gelin çıkaracağız.
Beşte mi gelen?
Beşte.
İki oynayan da öyle giden. Kaçlıklar hazırlan gel.
Ha, vallahi oynamazsın o zaman.
Bakın ne zaman o.
Ey amcaoğlu.
Heh, amcaoğlu sağ ol. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Hadi bakalım.
Sağ olun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını eylesin.
Sağ ol, sağ ol. Amin inşallah. Amin. Heh. Tamam. Hemen aldım, hemen aldım. Heh.
Gel gel.
Heh.
Ben ayrılırken ne çekemem.
<laughs>
Dur dur. Dur. Koca kalsın.
Teyzemin çocukları bunlar teyzem.
Ha, tamam. Sen, sağ ol.
Tamam. <laughs> Efendim.
Alabilir miyiz ya?
Ne?
Şeker alabilir miyiz? Şeker.
Şeker hemen gönderelim. Evet, atlarımız Selendi'den geldiler. Şöyle. Biraz sonra gelin çıkarması yapacağız. Amanın, amanın. <laughs> Millet kaçıyor. <laughs> Hangine gelin binecek usta? Buna. Ha.
Böyle toprak olan yer yok yalnız. Asfalt. Bu tarafa gidersen şurada şu yol toprak bak.
Toprak bu yolda. Bu yol toprak.
Yol ayrımı köprüye doğru.
Ustam köprüye de o toprak. Ana. Hmm. <laughs> Eh. Ee. Evet abi şık olmuşsun.
He, şık olacağız galiba.
Ha, delikanlı gibi olmuşsun vallahi. Oo Derya hocam. Maşallah. <laughs> <laughs>
Bu takım giydik hanımla düğüne özellikle.
Ha.
<laughs>
Eyvah.
Medine Hanım şöyle dur.
Heh. Sağ olun. Allah razı olsun maşallah.
Hayırlı olsun biraderim.
Amin inşallah. Çok şık olmuşsunuz ikiniz de.
Abi ateş ediyorsun vallahi, yakıyorsun ha.
Tamam. <laughs>
Gari biraz olsun gari ya.
Damatsın vallahi.
Evet.
<laughs> Bu yanın birini uzun birini kısa bırakmışsın yalnız.
Vallahi acele karanlık gelir.
Yani şunun ucunu içeride varsa fermatın şunun ucunu alıver. Çok kötü duruyor.
<laughs> Ha. Aman ha. <laughs> Nerede zurnacı nerede? Nece o? Ha. Vallahi cirit atı dedi ama. E? Gelin dolaştırdı hep diyor ya. Hı. Gel amca.
Yanın oğlum. Mehmet yok.
Şenol bir İslam oynama.
Ben sizin şeyin düğündeki
Şahin amca.
Hey. Tamam İslamoğlu vurdurun oynasın yani. Söyleyin söyleyin İslamoğlu söyleyin.